Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Esenboğa elektrik gücünü %38 arttırıyor artık arkadaşlar. Kamu Aydınlatma Platformu yapmış olduğu açıklamada Esenboğa elektrik %38 enerjisini arttırdığını görmekteyiz. Ve yapılan açıklamaya baktığımız zaman ise Esenboğa Elektrik Üretimi AŞ güneş enerjisi alanındaki yatırımlarını arttırma hedefi ve halka arz taahhütleri doğrultusunda lisanssız elektrik üretimi yönetmeliği çatısı altında geliştirilmiş ve kurulmuş olan 11 adet güneş elektrik santralini satın almak üzere Özyer Grup, Hasan Özyer ve Ömer Özyer ile satış sözleşmesi imzaladığını kamu aydınlatma platformunda duyurdu. Satışa konu güneş elektrik santralleri Afyon'da işletmede olup toplam kurulu gücü 12.200 kilowatt peak olarak söylenmiş. Peak, kilowatt peak'e baktığım zaman üretilen enerjinin kilowatt cinsindeki şeklidir. Yani watt peak kelime anlamı olarak ise zirve, doruk ve en yoğun olarak belirtilmekte. Kilo KVP arkadaşlar, yani KWP'nin anlamı üretilen enerjinin kilowatt cinsindeki şeklidir. Watt peak ise kelime anlamı olarak da doruk, zirve ve en yoğun olarak geçmekte. Ayrıca bu santraller ürettikleri elektriği kabul tarihinden itibaren 10 yıl süreyle 13.3 dolar kilowatt fiyatla 5346 ve 6094 sayılı kanunlar gereğince devlet alım garantisi altında satacaklarmış. 2020 yılında bu santrallerden yaklaşık 20 milyon kilowatt saat üretim ve 2 milyon 660 bin dolar satış geliri ve yaklaşık 2,5 milyon dolar da net gelir beklenmekteymiş. Bilginiz olsun. Esenboğa elektriğin almış olduğu maddi duran varlıkla birlikte gelirine gelir katacaklar. %38 santral gücünü de arttırmış olacak. Haberin detayını kamu aydınlatma platformunda daha detaylı olarak inceleyebilirsiniz ve şayet böyle videoların da gelmesini isterseniz kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.